Aynı ondan hesaplayacaksın tabii.
Geri zekalı lan bu çocuk. Allah belan versin geri zekalı. Camı taktıracağım diye camcı çağırdı eve. Bunda bir gram akıl varsa, bir gram akıl varsa ben de tüm dünya alem siksin.
Sike sike taktıracaksın.
Bu adamda bir gram akıl yok.
Abi ne?
Ulan geri zekalı.
Ne kadar?
Bu eve camı taktırsan ne olacak? Cam taktırmasan ne olacak zaten? Yani şuradaki cam olsa ne yazacak? Olmasa ne olacak? Bence böyle daha seksi durmuş. Cama bak.
Abi sen fiyatı söyle. Lan yürü git.
Yalan mı? Bir dakika bak. Bence de öyle daha seksi durmuş bu. Bu ev. Böyle daha seksi. Bu ne?
Oğlum sen mi karar vereceksin benim evimin nasıl olacağına? Ha?
Be kardeş ben o camı yaptıracağım ama giderken gene kıracağım. Ondan sonra kıracağım.
Bok kırarsın. Bok.
Kıracağım.
Sikerim seni.
İnat değil mi? Kıracağım be yarrak.
Abi sen fiyatını söyle de hadi fazla konuşma tamam. Kapat.
Bu cam buzlu camdan olursa 140 lira tutuyor.
Ne o buzlu cama 140 TL mi vereceğim?
Buzlu camdan tutarsan.
Ve sike sike vereceksin.
Yarrak vereceğim.
Öyle güzel vereceksin ki seni gasp ederim burada.
Yarrak vereceğim. Hiç gasp etme, ben de gasp ederim. Ben seni gasp ederim.
Oğlum kapat o kamerayı da sen bir.
Kamerayı kapatmıyorum. Gerçekleri tüm dünya
Bana bak.
Abi siz konuşun, ben gidiyorum.
alem bilsin.
Sen beni ara.
Ben seni aradığım zaman camı getir abi.
O sikik cama ben 140 TL vermem. Söyleyeyim sana.
Vallahi billahi bunu kafana geçiririm seni.
<laughs> O sikik o sikik.
Hadi. Vuruyorum bak.
Tamam mı?
Kapatıyor mu kapatmıyor mu?
Tamam
Oğlum kapatıyor mu kapatmıyor? İşim.
dur tamam hadi görün.
Kapatsana. Hocam takılacak. Abi hocam takılacak, sen merak etme. Sen git ben sana.
O cama ben bir
Abi sen telefonunu ara.
Kaça kadar alacaksın?
şey söyleyeyim sana. O cama ben 140 TL vereceğime giderim 140 TL köpek yarışlarına 6'ya 1 köpeğe basarım. 1 milyar 200 TL alırım, giderim de onu klapta yerim.
Bana ne? Bana ne? Camı kırmadan önce düşünseydin.
Ben giderim, bir dakika sikerim, ben giderim onu köpek yarışına giderim daha iyi.
Camı kırmadan önce düşünseydin. Camı kırmadan önce düşünseydin oğlum.
Sikerim ama ha. Vallahi ya ben. Vallahi beni sinir ediyorlar ya.
Tamam.
Bir dakika, camcı mısın? Gel buraya bir abi. Sen buraya son ne yapıyorsun? Buraya en son ne yap? Tamam de söyle bir şey öyle şeyden sabah video çekiyoruz, bunu tüm dünya alem görecek.
YouTube'da mı paylaşacaksın?
YouTube'da paylaşacağız. Doğru bir fiyat ver, bir şey söyle yani.
Abi benim buna yapacağım rakam, sen sadece 10 liranı almam, 130 lira yaparım.
Ne yapacak 130'a 130'a 140 aynı şey.
Buzlu cam. Abi düz cam dersen düşerim. Düz cam da buraya olmaz.
Düz cam ne kadar?
Düz camın çıkacağı buraya 80-90 lira bir şey çıkar.
Düz cam. 80 düz. Şimdi merak ettim. Gel bir anlaşalım.
Siz anlaşın, ben gidiyorum.
Düz cam olsa ne yazar burada?
Anlaşamam.
Düz cam olmasa ne yazar? Yani şu
O ara koridor camı düz cam olmuyor.
Şey düz cam olmaz.
Bak camcı da diyor düz cam olmaz buraya.
değil mi?
Bak 3 cam
Tam bir dakika burada bir şey.
Kırmadan önce düşüneceksin.
Ve amına koyayım burada cam olsa sevişeceksin bu camdan, ne yapacaksın?
Sana ne, yumruk atmak sana mı kalmış ama? Beni ilgilendirmez hacı, bu cam takılacak.
Ben o cama 140 TL vermem, kusura bakmayın, iyi akşamlar, vermiyorum amına koyayım.
Sike sike vereceksin.